Evet, biz market alışverişi yaptık ve geldik arkadaşlar. Orada çekemedim çünkü yasakmış. Ben de bıraktım çekmeyi. O yüzden eve gelince size aldıklarımı gösteririm dedim artık. Yerleştireyim çünkü çok yoruldum. Bakar mısınız? Gözlerimden bile belli yani. O kadar yoruldum.
Açacağım.
Şöyle böğürtlen aldık. Bir paket yumurta.
Tamam, aç ver istersen.
Şöyle kakao, işte pasta malzemeleri.
Ama şuraya koyacağım.
Şöyle bir zeytinimiz var. Un aldım. Bir tuz, süzme yoğurt. Fanta hemen buzdolabına koyuyorum. Miraç git içeride yap bir tane.
Şöyle bolca et aldım. Bir paket krem peynir, jelibon, şöyle granül kahve, şöyle pizza,
Şu mavi. Geç içeri aşkım sen.
şampuanımdan bir paket deterjan eti, şundan bir paket mısır, bir paket nane, şu pesto sos. Bunun yumuşatıcısı var burada, peynirimiz, yağ ve zeytinyağı, bir paket soda. Gösteriyorum arkadaşlar, çok çabuk yerleştirmem lazım. Şurada antep fıstığı var. Krema, acı sos, limon. Şurada nar ekşimiz. Burada da şöyle baharatlar daha. Tereyağı. Şöyle soğan. Şöyle bir hardal. Biraz çikolata. Bu da çikolata. Şöyle bir kabartma. Şurada şöyle biraz abur cubur. Şöyle yeşil zeytin soslu bu hindi füme. Şurada nane ile dereotu var. Mayonez. Ketçap. Böyle bir Sleepy rendesi. Ve süt var Harras'ın. Şurada turşular. Zeytinli keklik tam yağlı sürme beyaz taze peynir. Bunu çok merak ettim. Şöyle diş macunu ve saç bakım sütü aldım. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Şimdi ben bunları bir yerleştireyim arkadaşlar hızlıca. Siz de hızla beni izleyin.
Ya çekim yaparken bana bulaştırıyorsun ya. Vallahi bunu çıkarttım hiç sıkılırsın ha.
Gelsin. Herkese günaydın arkadaşlar. Ben kalkalı bir saat falan oldu. Şu saçım başım haline bakın. Uzun zamandır saçımı düzleştirmiyorum çünkü gerçekten saçım çok yıprandı. O yüzden böyle biraz bırakıyorum ki kendi halinde. Hem kuruyor hem düzleşiyor. Şekil alıyor yani, düzleşmiyor da saçımın hani normal hali bu bak. Pırasa gibi. Neyse, şimdi sizinle bu bakliyat bölümünü düzeltmek istiyorum. Hepsini kutularına falan koyayım.
Bu kadar kalınca sinir oluyorum ya. Neyse ki kaldı. Böyle her şey. Evet, burası şimdilik böyle oldu. İşte buraya nane koydum. Buraya karabiber ve tuz koydum. Bu diğer baharatlar da böyle arkada kaldı arkadaşlar. Bu üstte böyle fincanlarım var. Burada da şöyle kupalarım var. Herkese merhaba arkadaşlar. Bir kargom geldi. Onu da açtım. Vlog çekmeyi unuttum açarken. Onu size göstereyim. Şöyle şu duvara bakın. Şurada koltuğum var biliyorsunuz. Şöyle şu duvara tablo aldım. Bakın biri böyle. 3 tane böyle yan yana koymak için. Diğeri şu. Bir diğeri de şu. Şöyle yan yana 3 tane dizeceğim. Onun için Yasin'i bekliyorum. Nizami bir şekilde asılması lazım. Çünkü ben beceremem. <laughs> Gerçekten böyle şeylerde hiç elim yatkın değil arkadaşlar. Efe de burada bir şeyler izliyor. Hiçbir şey anlamadınız biliyorum ama.
Öyle yani canlar. Bu arada çamaşırımı dün kurmuştum. Onu göstereyim size. Gerçi Yasin kurdu. Onu vlogta olmadığım için gösteremedim size. Şöyle ucundan bir göstereyim. Şöyle bir tam böyle detaylı gösteremiyorum size. Burada da bu arada aynam var. Aynamı nereye koyacağım bilemedim. O yüzden salona koyacağım ama şuradaki altın renk çerçeve rengini değiştireceğim. Siyah yapacağım arkadaşlar. Orayı siyah boyayacağım. Instagram'dan buldum. <sighs> Ne diyecektim? Böyle Instagram'dan, ne Instagram ayol? Trendyol'dan boya aldım. Böyle boyanabilir kenarlarını siyah boyayacağım ve salona koymak istedim. Acaba çok mu boğar bilmiyorum ama salonda böyle şey yapmak istemiyorum. Çok doldurmak istemiyorum. Ama bu burada olmadı yani. Salona daha tatlı duracaktır. Bu kadar yeter. Çok biblodur, vazodur bir şeyler almayı düşünmüyorum. Belki orta sehpaya bir vazo küçük. İçine de çiçek koyabileceğim bir şey alırım. İleride o da. Ama şimdilik böyle dursun. Bu arada ben böyleyim. Biraz giyindim, kendime geleyim dedim. Şu pantolonumu Zara'dan o kadar çok tight görünümlü pantolon. Şurada şöyle yırtmaç detayı var. O kadar güzel ki ama bakın bana olmadı. <laughs> Kilo verdim aslında ama bu olmadı bana. Neyse şöyle kapattım önümü. Bir kolyem vardı, onu da taktım. Yemin ederim böyle süslenip püslenip bakılmayı, kendime bakmayı o kadar çok özledim ki bu bir ay bile 2 haftadır hiçbir şekilde ne kendime bakıyorum. Sürekli evle ilgilendik. O evi boşaltmak çok zordu. İşte eşyaları götür getir, ayır, atılacaklar, yıkanacaklar falan filan derken inanın asla kendime vakit ayıramadım. O yüzden böyle deli divane gibi gezdim ortada ama artık kendime bakmak istiyorum. Bu arada biz yemek yedik, Efe'yle yemek yaptım. Orada vlogta değildim. Artık sizinle daha sonra bir sürü yemekler yapacağız. Çok basit bir şey yaptığım için böyle kayda değer bir şey olacağını düşünmedim. Ama eğer isterseniz yemek yapmamı lütfen yorumlara belirtin. Şöyle pilav yaptım. Bitti sayılır bile. Şurada da şöyle bir et sote yaptım. Şimdi de Yasin'in gelmesini bekliyorum. Gelsin. Onu da koyayım çünkü bugün biraz geç gelecek. O yüzden biz önden yedik Efe'yle. Size de bir açayım, güncelleyeyim istedim. Neredeydir bilin yani. Öyle yani arkadaşlar. Artık sizinle sonra görüşürüz.
Fıstık lezzet olarak size her yerde bulunması
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün alakasız bir konuyla sizlerleyiz.
Ne alakası? Ben onları
Tamam. <laughs> Hiçbir şey.
Hepsi de
Bunu keselim de bari hani çıkarken sorun yaşamayalım. Kesiyorum.
Tabak ismi var mı artık?
Tabağın herhangi bir ismi kelebek şeklinde açtım.
yanına tut. Sen
Yan taraflarını aldım sadece. Aynen.
Şimdi ben şöyle
hayır, o biraz bu tarafa.
Ne balık kullandın?
Bak o ben çivi yaptım ya orada.
Şefim uskumru kullandım.
Ben delmeye çalıştım ama olmadı.
Uskumruyu kelebek şeklinde açtım.
Heh. O oraya.
Yanında bir
Böyle tut
ilkten üst
paprikalı ve taze fıstıklı, yani kavrulmamış
böyle.
Tutamıyorum.
fıstık. Ortada
bas alttan. Tutacak mı onu da bilmiyorum ama üstten.
fıstıklı ve fıstık yağında pişirdim şefim.
Altı tut. Dur altı tut sen sadece.
Kaplamada çiğ fıstık.
Tamam.
Sen arkadan
Bir sosum var. O balık için sadece.
Ben yapıştırmıyorum.
Sosa yakın şefim, yani üzerine gezdirdiğim bir şey. Fıstıklı turp turşusu var.
Kaldırın kutuları. Hoppala. Ananas var, pizza. Pizza, kesin pizza. Büyük ihtimalle pizza. Evet arkadaşlarım, bugün sizden pizza istiyorum.
kaldır.
Bakar mısın? Bakar mısın? Ekmek oldu hamur.
Geç arka.
Bütün pizzalar bir tane
Tam mı?
Al.
dışında güzel görünüyorlar. Evet, kalan 11 yarışmacılarımız için Bir pizza var burada. Şefim geliyorum.
Oldu mu?
Ferahlık kat. Mentos sakızla ferahlığı hisset.
İşte alttan.
My sweet.
Alta bastı.
Çikolata, doyumsuz lezzet çıtırtılarıyla buluştu. Arzularının ötesinde bir yolculuğa hazır mısın? Biscolata Sticks, ısır.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Çok güzel oldu.
Emre öğrenci. Bugün burada, yarın ailesinin yanında. Ama nerede olursa olsun Atasun Optik'te hep yanında. Size tarzı olur.
Çok güzel oldu bence ha. Sence?
Hı hı.
Doğal olarak.
Güzel oldu evet.
Kalıpları olmayana varis belli olan.
Eline sağlık canım.
Senin de canım.
Lansman.